Ben de.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm.
AYZA tekrar video çekmeye başlayacağız.
Evet.
Evet, bu sırada AYZA fena bir şekilde unicornlara takmış durumda. Çok mu seviyorsun anneciğim?
Evet.
Unicornları çok mu seviyorsun?
Evet.
Tamam. Hadi şimdi bize unicorn'un nelerin var göster bakalım.
Şunda var.
Şu var. Ne bu? Bu neymiş?
Ütü.
Ütü masası.
Evet.
Ütüsü olması lazım bunun. Nerede ütü anneciğim? Nerede ütüsü? Evet arkadaşlar, ütümüz burada, masamız.
Şurada.
Ütü de Ayza'nın gösterdiği şekilde şuradaymış. O ne AYZA, gösterir misin bize bunu? Çok güzelmiş bu. Bunu kim aldı sana?
Babam.
Öyle mi? Çok güzelmiş.
Benim.
Aa, ışığı kapatır mısın? Bir bakalım nasıl oluyormuş. Işığı kapat. Işığı kapat bakalım anneciğim. Hadi odanın ışığını kapat, öyle aç. Gel bakalım. Kapat bakalım bir tane. Heh, şimdi gel, açabilirsin şimdi. Dikkat et, basma. Evet, bakalım nasıl oluyormuş. Ben çok beğendim. Bakayım siz de beğenecek misiniz? Ah, çok güzel.
<laughs>
Neymiş bu anneciğim? Unicornmuş. Ayza'nın babası onu hediye almış arkadaşlar. Çok beğendik biz. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle dönüyor kar taneleri. Açabilirsin anneciğim. Tamam, ışığı açalım mı?
Evet.
Açalım mı kızım ışığı? Hı, ışığı açalım.
Evet.
Evet. AYZA açsın ışığı bize. Ve burada çok güzel bir unicorn varmış. Şuna bakar mısınız? Çok güzel.
Bak.
AYZA bunu süslemiş.
Bakın.
Toka takmış.
Bakın.
Bakalım anneciğim başka neyin varmış? <gasps> Gördünüz mü? Tak bir parmağında görmek istiyoruz. Yüzüğü de varmış unicornlu. Gördünüz mü arkadaşlar?
Dur arkadaşlar, bir şeyim var benim.
Ay bir dakika, AYZA size bir şey daha gösterecekmiş. Burada çok tatlı bir unicornumuz var. Fena bir şekilde unicornlara taktık arkadaşlar. Bu da çantamız. Bir tane daha çanta aldık. O gelsin, onu da gösteririz size. Burada da ütü masalı var.
Arkadaşlar.
Ne varmış bakalım anneciğim? Aa, çok güzel. Unicornlu kolyesi de varmış bu kızın. Bakar mısınız? Tak istersen anneciğim, boynunda görelim bir de. Dikkatli tak, gözlerin ağrımasın.
Evet.
Bakın.
Evet, şöyle dönsün. Şöyle bakın. Çok güzelmiş. Sanki kıyafetlerin de vardı anneciğim, değil mi?
Evet.
Hemen giyip gelelim biz. Evet, kıyafetlerimizi de giydik. Kalk bakalım anneciğim, nasıl oldun bakalım bir. Bakın, unicornlu eşofmanımız da var bizim. Çok güzelmiş. <laughs> Ayza çok seviyor unicornunu. Ve burada ne var? Burada bir tane daha unicorn var. Gördünüz mü? Tacı sen takmak ister misin anneciğim? Tak bir bakalım nasıl oluyormuş. Evet, kızım tacını da taktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ayza'nın koleksiyonu burada. Bakın bakalım. Siz hangisini beğendiniz? Acaba arkadaşların hangisini beğenecek Ayza? Aa, bir şey daha varmış. Ne bu? He, İçinde ne var?
Minikor.
Tokalar var içinde böyle. Bu da unicornlu tabii ki de. Ayza unicorn demeyi bilmiyor. Miniko diyor.
Bakın.
Evet. Neymiş kolye? Kolyeyi gördüler. Onu da takabilirsin. Yüzüğünü de takabilirsin. Ve şurada bir şey daha varmış. Neymiş bu? Neymiş bu?
Mak makyaj.
Evet, ruj.
Yok.
Sürebilirsin. Bu çocuklar için ama, değil mi?
Yüzünü. Hı hı.
Sadece çocuklar için.
Ancak sen video için minik alınca ben de bunu aldım.
Evet. Evet. Bunu mu aldın? Aa, nasıl çalışıyormuş bu? Çok merak ettik. Gösterir misin bir anneciğim? Hadi bir göster bakalım nasıl çalışıyormuş.
Hmm, bakın şimdi.
Hadi göster bakalım bize. Aa, kuşmuş bu değil mi? Ne bu böyle ya? Acaba neymiş bu anneciğim? Neye benziyor sence?
Pengüene.
Penguene benziyor. Aferin kızıma. Ben sanki kuşa benzettim ama. Benzemiyor mu kuşa?
Bakın bak bakın.
Bakalım bakalım hemen.
Bakın.
Aa, neymiş bu? Mavi uğur böceği.
Duyun, size daha bir şey göstereceğim.
Durun bakalım Ayza size daha neler gösterecek.
Şunu da göstereceğim.
Niloya'mız. Niloya'mızı unutmadık. Tabii ki de unutmadık Nilo'yu Ayza. Evet arkadaşlar, Ayza'nın unicornları burada. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.